Yazılım Kafası'ndan herkese selamlar. Ben Hazar Bilek. Bugün kod yazmak dışında sizlere farklı bir video hazırlamak istedim. Video içeriği ücretsiz template indirebileceğiniz beş tane siteden bahsetmek istiyorum. Genelde freelance çalışanlar hazır template kullanmayı tercih ederler. Tabii herkes için aynı şeyi söyleyemem. E, sıfırdan her şeyi kodlayan yazılımcılar da var. Ben yaptığım sitelerde e, hep hazır template kullanıyorum. Giydirme, parçalama ve düzenlemeler yaparak bazen de eksikler varsa ufak tefek onları yazıp e, kullanmaya başlıyorum. Sizler de bu siteleri, e, sizlere de bu siteleri indirdiğimi göstermek için böyle bir video çekmek istedim. Nereden indirdiğimi göstermek için. Videoya geçmeden önce bir konuya değinmek istiyorum. Şöyle, Trendyol Influencer başvurum kabul edildi. Sizler için faydalı olabilecek koleksiyonlar hazırlayıp paylaşıyorum. Videonun açıklama kısmına e, linkleri bırakacağım. Kullandığım monitör, belirli fiyat aralığındaki bilgisayarlar, e, onun dışında giyim, aksesuar gibi birçok ürünün e, linkini açıklama kısmına bırakacağım. Göz gezdirmek isteyen varsa bakabilir. İhtiyacı olan varsa bakabilir. Yine mousepad olsun, teknolojik ürünler olsun. Linkleri paylaşmaya başlayacağım. Ee, onun dışında videoya geçebiliriz. Ücretsiz template'leri ben e, sabit bir siteden indirmiyorum. E, birçok site mevcut. Bunun e, bazıları şu şekilde. colorlib nokta com diye bir site var. Buradan free temalar diye bir menü açılıyor hemen. Burada istediğiniz siteyi bulabilirsiniz. E, sınırlı sayıda site var burada. Bu sitede colorlib nokta com'da. E, çok fazla ücretsiz template yer almıyor. Ama yine de işinize yarayan siteler olabilir. Buraya bir göz gezdirin derim. E, bazı yaptığım web siteleri buradan almıştım ben. Genelde e, premium siteler satıyor. Şöyle onları da göz gezdirebiliriz. E, her kategoride siteler mevcut. Yalnız dediğim gibi işte çoğu ücretli ama ücretsiz de e, birkaç tane web site bırakmış. İsteyen olursa buradakilere de yine göz atabilir veya ücretli siteleri görmek isteyen varsa, alırım diyen varsa ücretli sitelerden de faydalanabilir. Şu şekilde farklı tasarımlarda siteler mevcut sitede. Ee, çok fazla kullanıyor muyum? Ben e, colorlib nokta com'u çok fazla kullanmıyorum çünkü web site sayısı az. Çok fazla tercih etmiyorum. Onun dışında e, Udeck diye bir site var.
Şöyle. Bu siteyi ben bayağı bir kullandım. Çok fazla template de indirdim. Burada da daha fazla e, site mevcut. Hatta ilk kendi şahsım için yaptığım web site şuydu. Daha sonrasından fotoğraflar vesaire e, sıkıntı yarattığı için değiştirdim. Teliften dolayı değil de kendi fotoğrafımı buraya uyarlamakta sıkıntı yaşadım. O yüzden e, siteyi değiştim. Ama güzel bir template. Kendisi için kullanmak isteyen varsa e, kullanabilir. Ben tavsiye ediyorum bu siteyi. Detaylı, hoş bir görünüme sahip. Onun dışında yine burada çok sayıda site mevcut. Buradan indire basınca zaten iniyor. Burada Colorloop gibi değil, e, çok fazla sayıda kategori ve çok fazla sayıda ücretsiz template var. Bayağı bir e, göz gezdirerek, araştırmalar yaparak sitelere ulaşabilirsiniz. Şu şekilde. Mobil görünümü de iyi bunların. Kayma vesaire şey yaşamadım ben. Ee, şurada zaten kategoriler var. Ee, onun dışında yine farklı template'ler de mevcut. Hatta bakın kendi yaptığım projelerde yakında sayfası yaparken ben bunu kullanmıştım. Siz de kullanabilirsiniz. Bana özel bir şey değil yani. Zaten bunu da paylaşmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Yine e, bulamazsanız eğer profilde, Instagram profilimde bu siteye gelip buradan indirebilirsiniz. Onun dışında A T M S nokta com var. Bu da yine ücretsiz siteler sunuyor. Çok indirdim mi? E, pek bu siteyi kullanmadım ben. Fazla e, işim düşmedi bu site. Biraz karışık görünüyor ama yine ücretsiz siteler burada da mevcut. Diğer anlattığım, gösterdiğim sitelerde ücretsiz template bulamazsanız eğer kendi işinize uygun, bu siteye de bakabilirsiniz. Burada da yine tasarımlar, şablonlar var. Onun dışında e, ilk başladığımda freelance iş yapmaya free C S S nokta com en çok bu siteden web site indiriyordum. Hazır template'leri buradan alıyordum ilk başta. Şöyle free templates, premiumlar var, C S S şablonları var, menüler var. Ben e, genelde burayı kullanıyordum. İlk yaptığım freelance işi de, işin sitesini daha, daha doğrusu öyle söyleyeyim, buradan almıştım, buradan indirmiştim.
Yine e, zor zamanlarda şöyle indirmeyelim de uğraşamam, uğraşamam şimdi. Zor zamanlarda işe yarıyor. Tasarımları da güzel, etkili, hoşuma gidiyor. Buraya da bir göz gezdirebilirsiniz. Onun dışında çok fazla sayıda, bakın iki yüz yetmiş üç taneden fazla sayfa var. Ee, ücretsiz template oldukça fazla burada. Aradığınız kategoride site bulmanız çok yüksek ihtimal. Onun haricinde başka şöyle son olarak da H T M L beş up nokta net var. Yine bunu da son zamanlarda keşfettim ama çok fazla, e, web site indirmedim buradan. En fazla bir iki tane indirmişimdir. Onu da kullandığımı hatırlamıyorum. Sadece alternatif olarak sunmak istedim. Yine diğer sitelerde bulamazsanız eğer buraya da bir göz atabilirsiniz. Burası da oldukça hoş. Onun haricinde yine, e, çok fazla sayıda olmasa da burada da yine H T M L beş up nokta net'te ücretsiz siteler, template'ler bulunuyor. İndirip bakabilirsiniz. İşinize yarıyorsa kullanabilirsiniz tabi. E, bazı şablonları, tasarımları güzel. Ama yine, e, dediğim gibi size kalmış bir şey. Beğeniyorsanız buraya da bir göz atabilirsiniz. beş tane siteyi gösterdim yanılmıyorsam. Colorlib var, Udeck var, Atemes var, FreeCSS ve H T M L beş U P. E, bunlara bakabilirsiniz. Ama, e, çeşit açısından en fazla ben FreeCSS'i tavsiye ederim. Çünkü çok fazla çeşit var. Her kategoride bulabilirsiniz. E, video buraya kadardı. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve, e, ne tür içerikler beklediğinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. E, açıklamada paylaştığım linklere de göz atabilirsiniz. Trendyol'dan indirimler devam ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.